Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Discord savaşları videosu ile karşınızdayım. Yine Discord'daki iki ayrı takım bir araya geldiler ve onların mücadelesini izliyor olacağız. Bu takımlar nasıl bir araya geldiler? 20 kişilik kadromuz vardı. 20 kişilik kadrodan 4 ayrı takım oluşturduk. İkisi elendi. Kazanan iki takım karşı karşıya geldi ve final mücadelelerini izliyor olacaksınız. Yani elimizden geldiğince böyle eşleştirme sistemi yapıyoruz ki karşınıza en iyi takımlar çıksın, onların mücadelesini izleyin diye. Sizler de katılabiliyorsunuz. Katılmak için yapmanız gereken tek şey Discord sunucumuzda bulunmanız ve hafta sonu Discord turnuvası saatinde genel sesli sohbette bulunmanız katılmanız için yeterli oluyor. Ama unranked'ları almamaya çalışıyoruz özellikle seyir zevkini bozmasın diye. Onu da baştan hatırlatmış olayım. Evet beyler, önce sizin yorumunuzu alayım. Enes sen başla, ondan sonra da Ekrem'in yorumuyla devam edelim.
Berk abi bana öncelikle mavi dur kırmızı takım biraz daha önde geliyor.
Neden?
Çünkü ya kırmızı takımda tankları var Mordekaiser az çok tank.
Aha.
AP'leri orantılı AD AP.
Aha.
Assassin'leri var.
Karşı takımda da öyle.
Hmm.
Ne farkları kaldı?
Ama kırmızı takımda Peeler bir support var. Karma var.
Ha, o yüzden diyorsun. Sırf karma mı değiştirdi bütün her şeyi?
Evet. Evet. Karma takıma gerekli olan hareket hızı sağlar.
Tamam o zaman.
Yani bir Mordekaiser için, Ekko için çok lazım.
Haydi bakalım. Kim güçlenirse sence direkt oyunu domine ederler?
Kim güçlenirse?
Erken oyunda kimin güçlenmesi lazım?
Ekko güçlenirse direkt yok eder oyunu. Ekko'ya bağlı her şey.
Eko neyle oynuyor? Kara Hasat'la oynuyor. Aynen. Ekrem sen ne diyorsun?
Evet.
Abi şimdi üst koridor kazanan koridor kırmızı takım için. Mordekaiser Garen'i özellikle 11 level'a kadar çok çok rahatlıkla domine edebiliyor.
Evet. Hı hı.
Farm bile yaptırtmıyor. Jungle'a baktığımızda Ekko zaten hani güçlü Amumu'ya göre, zaten Amumu daha çok tank bir hero.
Hı
Ekko suikastçı olduğu için. Mid early de gene kazanan koridor. Botta da zaten Caitlyn early'de öne geçerse yani late'e de çok rahat oluyor. Çok fazla hasar bırakıyor. O yüzden hani kırmızı takım early'de çok güçlü.
hı.
Kasarlarsa late'e bırakmayabilirler. Kassadin burada hani güçlenemeyebilir o zamana kadar ama mavi takım da güçlenirse bırakmayabilir. Vallahi kimin iyi oynayacağına göre değişir.
Evet. Şimdi ben de kendi yorumumu yapayım. Şahsen bottan çok ümitliyim, kırmızı takımın botundan. Çünkü early game'de Karma ve Caitlyn ikilisi dürtme konusunda süper bir ikili. Hani Morgana Caitlyn'e göre bir tık daha dürtme konusunda kuvvetliler. Aynı şekilde zaten koş koş kompu da var. Yani Karma hareket hızı verdikten sonra Mordekaiser'ın yakalayamayacak kimse yok. Bu arada orada Ashe Trebede oturuyor, çok fazla hasar yedi. Direkt hatta koridoru şu andan lose'lamaya başladılar. Yani o trebe yakalanmaması gerekiyordu. Özellikle de Ashe'in. Ama olası bir baskın pozisyonunda, Amumu'nun geleceği pozisyonda mavi takımın her koridoru üstün çıkabilir. Bir orta koridordan çok umutlu değilim. Zed'in W'su olduğu için ve 6 level olduktan sonra da kaçma mekaniği çok fazla olacak. De Kassadin'i biliyorsunuz erken oyun hasarı çok fazla değil. Bu hasarı kapatmak için o da tutuştur tercihinde bulunmuş.
Şu an zaten bottan dediğim gibi umutlu olduğum için öyle devam ediyor. Üst koridora baktığımızda Ekrem'in dediği gibi Mordekaiser direkt kazanan koridor. Şu an farm farkını da ortaya koymuş. Gerçi Ekrem bu matchup'ı kaç defa oynamıştır Allah bilir de.
<laughs> Mode OTP olarak.
Aynen. Hadi bakalım. Görelim. Şu an hani böyle spellerde falan enteresan bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Herkes olası ürünlerle girmiş. Kassadin'i hala ayağa çabuk alıyorlar mı onu bilmiyorum tabi.
Ya abi kaybeden koridorda ve özellikle early'si güçlü şeyde alıyorlar ama hani Zed yakıncıl bir matchup. Uzakçıl değil, dürtmüyor.
Aha.
Ayağı çabuğa bence gerek yoktu ama hani özellikle elektrik verle girip hani tutuşturu da burada kullanabilirdi.
Oo, Ashe bir trebe daha oturdu.
Ama öyle tercih etti.
Ashe bunu yaparsa sıkıntı yani. Bu arada Ekko da ufaktan ama onun kuşlarını temizlemeye başladı. O da orada exp avantajı alacak. Şu an zaten XP'de üstün olduğunu görebilirsiniz. Scuttle'ın birini Amumu almış. Diğerini de zaten Ekko almış. Aralarında paylaşmışlar öyle bir. Altın farkı direkt kırmızı takımda, bakar mısınız? First Blood almış gibi üstün götürüyorlar şu an. Ashe öldü, ölecek.
Abi Mordekaiser'la Garen arasında çok fark var. Minyon farkı yarı yarıya.
Evet. Orada fark var. Bot lane'de 10 CS minyon farkı var. Zed yine iyi durumda. Bu arada Kassadin baskını yedi. Hemen sıçrasını attı. Oo! Kassadin de burada tutuştur kullandı. Kuleden bir hit daha yiyebileceğini düşünerek. Oo! Burada Ashe'in sıçrasını almayı başardılar. Blitzcrank'ten güzel bir hook. Ama E yeteneği bekleme süresinde olduğu için orada devamını getiremedi. Belki o kitle kontrolünü uygulatabilmiş olsaydı Karma'nın kaçış şansı kalmayabilirdi bir tık. Ama Ashe'in artık base atması gerekiyor. Haritadaki görüşü de aldı. Şu an Minyon da çok sıkıntılı ama şu an base atamazsa daha da geri düşecek. Minyon da kesemiyor. Base attığı yer bu arada çok tehlikeli.
Kesinlikle abi.
O Caitlyn'in o Q'su değseydi geçmiş olsun. Nash base atamadı. Hatalı yerde base atmaya çalıştığı için birazcık sıkıntı gidecek burada. Kassadin bu arada Karamür almış. Maç güçleneceğine inanıyor. Bu maçın late'e kalacağına inanıyor.
Ya başlangıç yanlış. Musibet kesinlikle ben hani hiç önermem Kassadin'e. Hani tabii kendisine bağlı da hem can alıp hem
Ya herhalde koridorda daha uzun süre kalmak istiyor Zed'e karşı. Bir an önce alt olması lazım.
yani o zaman tutuştur alıp şey yapması.
Bu arada Morde ultiyi bastı. Dur bakalım devamı gelecek mi?
Morde kesebilir mi şu an?
Garen 6 level oldu.
Ya Garen'in statlarını çaldığı için kesme ihtimali var.
Aslında Efe
Garen'in sıçrasını da almayı başardı. Onun için karlı bir takas.
W'yu çok erken mi bastı? Aynen. Ya Mordekaiser çok rahat kazanıyor ya koridoru. Bir şey yapmasına pek gerek yok öyle fazladan. Şu an hani koridoru freezelese zaten Garen hem minyon alamaz hem XP alamaz. Direkt koridoru kazanır yani. Hiçbir şeyine gerek yok.
Evet. Şu an iki ormancı da bence ormanın üst tarafına gitmeyecek ya. Alt tarafta oynayacaklardır. Bir de alev ejderi var ya. Amumu'nun şu an orta koridora baskın atması bence çok gereksiz. Zed'in zaten kaçma mekaniği var. Burada ben Amumu olsaydım ya üst koridora çok sık oynamaya çalışırdım ki üst koridor matchup'ı da zor ama bot lane oynamak çok daha sağlıklı olurdu. Blitzcrank bu arada kötü bir yerde kaldı ama Amumu da buraya geliyor. Şu an bayağı sıkıştılar. Mavi çarpımı atmayı başardı. Ekko'nun canları gittikçe azalıyor. Zed geldi pozisyona. Bakalım devam gelecek mi? Arka taraftan Karma kapatıyor. Karma bu arada, pardon, Caitlyn kapatıyor. Caitlyn burada arada kaldı. Güzel bir şekilde E'sini kullandı. Çok fazla hasar yediler. Blitzcrank düşecek mi? Son bir hit. Burada Ekko'ya gidiyor skor. Kassadin yalnız arka tarafa atladı. Bayağı bir can azalttı. Bitkinlik geldi Kassadin üzerine. Caitlyn yaşayacak mı? Caitlyn yaşadı. Kassadin'i burada Karma düşürüyor. Peşinden de Zed Amumu'yu aldı. Burada artık Ashe de kendisini salıyor ve kırmızı takım bir anda neredeyse katliam aldı. Şuna bakar mısınız ya?
Abi bu maç bundan sonra bitti bu arada. Ben kesin söyleyebilirim.
Altın farkına baksana, 4K'ya çıktı. 4K. Bu ne böyle?
Yok abi topta da hani biz görmedik ama Mordekaiser Garen'i 1v1'de kesti.
Oo.
Minyon farkı artık iki katını da geçti.
Üf. Ben o pozisyona hiç dikkat etmedim.
Yani
Direkt o zaman katliam ya. Herkes ölmüş aynen.
aynen. Ekko 2-0-2 bu dakikada. Yani Caitlyn bana veren bu eline gidiyor. Çok güçlenecek.
Evet. Aslında Caitlyn'in bu dakikadan sonra mana veren build'ine gitmesi bence hata. Oyunu late'e atmak onlar için büyük sıkıntı.
Bence de abi. Hani güçlü zaten abi.
Aynen. Şu an ben yerinde olsam tek kılıcımı cebime atmıştım. O şekilde koridora giderdim.
Zed burada Umbra kılıcı aldı. Güzel, hem harita üstünlüğünü de sağlar.
Aha.
Hem de ucuz bir item zaten.
Evet.
Mordekaiser da roket kemer build'ine gidiyor.
Aynen öyle. Bayağı iyi durumdalar. Oo, Zed'in hem dişil kaması var.
Mordekaiser tabii.
Hem üzerine bir tane de büyü direnci eşyası aldı.
Oy.
Çok rahat artık.
Umbra'dan vazgeçti o zaman orada aynen.
Evet. Ben de şahsen şu an Umbra'yı tercih ederdim. Kassadin bu dakikalarda zaten vuramayacak.
Aynen.
Oo, Morde ultisini attı. Garen'in şu an sıçrası olmadığını da biliyor. Devam edecektir pozisyona. Garen kendisini saldı. Burada ikinci skorunu da alıyor Mordekaiser. Roket kemer artık ufak ufak bitiyor.
Aynen. Bundan sonra üst koridorda Garen'in kazanma şansı bitti yani.
Evet. Orada bot lane'deki pozisyonda ne hatalı oldu diye düşünüyorum. Caitlyn aslında 3 kişinin arasında kaldı. Çok hatalı pozisyondaydı.
Bence de. Hani aniden dönseler kaçamazdı oradan.
Evet. Evet. Orada Kassadin'in üzerine gelen bitkinlik falan da çok iş değiştirdi.
Yani böyle biraz geç döndüler. Evet. Yani herkesin spell'i olduğu için burada Caitlyn'i de düşüremediler bir türlü o kadar dönmelerine rağmen.
Evet. Hı.
Kaybettiler o pozisyonu.
Zed bota geliyor bu arada.
Şu an Ashe'i tekleyebilir ya.
Evet. Ama orada totem var tabi. Pinkler geldi oraya Zed totemi kesince.
Dive atabilirler mi koridoru ittirip? Bence atabilirler.
Kassadin de geliyor. Yok, vazgeçtiler.
Yani hiç riske atmadılar.
Şu an Zed de 20 CS üstün. Ormana baktığımızda Ekko 20 CS üstün. Aynı şekilde top lane'i zaten saymıyorum buraya. Bu arada Blitzcrank çok güzel yakaladı. Ashe hala 5 level. Bu da 5 level olmasından dolayı tabi ultisi de yok. Ama arka taraftan Ekko da geliyor. Kırmızı takım pozisyonu kaybetmiş olabilir. Ekko bir tane skor aldı. İkinci skoru da alıyor.
Yani çok güzel başlayan pozisyon işte Ashe'in hem exit'te geri kalması nedeniyle hem de burada kırmızı takımın sayı üstünlüğü nedeniyle direkt tam tersi sonuçta.
Abi Ekko'nun daha bu dakikada jungle item'ı bitmiş. Çok güçlü yani.
Evet.
Acayip fazla hasar var.
0-6 şey. Oo, Kassadin buraya geldi ve bir anda iki skor almayı başardılar. Aslında iki skor Kassadin'e kalsa her şey daha farklı olabilirdi de. Infernal da almayı başardı burada kırmızı takım. Amumu'nun oradan gitmemesi lazım. Amumu çok tehlikeli yerdesin Amumu. Zed bu arada komboladı. Arka tarafta Ekko bir sıçra attı. Trap'e oturmaması lazım Kassadin'in. Güzel kurtardı paçayı.
Yani burada Amumu düşmese daha da iyi olurdu. Direkt hem iki skor almış olurlardı.
Oo, çok güzel yakaladı bu arada Zed'i. Blitzcrank düşecek mi orada Zed?
Oy.
Can havliyle sıçrasını da atarak pozisyondan kurtuldu. Ekko bu arada 3 kişinin arasında. Ekko ne yapıyorsun Ekko? Ekko'nun burada düştüğünü göreceğiz. Shutdown verecek Ekko. Ve Kassadin'e gitti bu shutdown. Bak hani senaryo çok güzel gidiyor dedik.
Niye öyle bir şey oldu ki?
Ah! Blitzcrank önüne geçemedi orada. Azıcık daha fazla vursa Caitlyn ultisi direkt öldürüyordu bak. Şu an Caitlyn üzerine direkt şeyi bitirmiş olabilirdi.
Aa.
Fırtına biçeni bitirmiş olabilirdi.
Abi o zaman direkt almıştı o skoru ya.
Pozisyona direkt keserdi. Aynen.
Şeye burada gerek yoktu. Yani dediğin gibi abi hani mana veren build'ine kesinlikle gerek yoktu da.
Aha. Oo, Karma'dan bir sıçra oyunu ama boşa giden bir senaryo. Sıçrası gittiğiyle kaldı.
Çok harika bir deneme.
Enes sen ne düşünüyorsun? İstediğin gibi gidiyor her şey.
Evet.
Evet. <laughs> Düşünüyoruz.
<laughs>
<laughs>
Olacak inşallah.
Dedi inşallah minyon kesecek.
Mor.
Dedenin başlangıcı da enteresan. Ayakkabıyı Merkür yapmış. Üzerine iki tane saldırı eşyası almış.
Abi ben Garen Morde matchup'ını oynarken kesinlikle kule altına çıkmıyorum.
Oo, eş ultisi geldi.
Şey yapıyorum. Full büyü direnci. Ha kötü oldu ya.
Oo.
Ashe ultisi yani.
Oo, dive geliyor burada Garen'e.
Güzel deneme.
Garen burada direkt silindi Ekko'da vurmasıyla birlikte.
Abi atar abi bu arada atarlar yani.
Ben merak ettim. Ekko'da kaç? 6 karasat olmuş. Dakika 12. Çok fazla. Oo, Blitzcrank'ten bir sıçra oyunu.
Ekko'nun bıraktığı hasara bakar mısın abi?
Çok fazla agresif bir oyun. Kesmeyi başardılar. Ashe'e gidiyor burada skor. Kassadin bu arada dive deneyecek mi? Vazgeçti. Zed falan da geliyor. Ama şu an burada sayıları üstün. Kassadin devam etti o pozisyona. Shutdown'u vermedi. Ölecek mi? Ölmedi de. Aa, kuleyi öleyim dedi Zed'i gördüğü için. En mantıklı senaryo. Shutdown'u da Karma'ya vermiş oldu. Bence okey.
Abi iyi deniyorlar ya. Bence yapması gerekenleri yapıyorlar.
Evet, bence de.
Çünkü burada öne geçerlerse late'i de kazanabilirler.
Evet. Zed bu arada Ashe'i istiyor.
Maçı birazcık daha uzatıyorlar bu şekilde.
Blitz'in canı az. Ulti atacak mı Zed? Ultisini şimdi kullandı. Blitzcrank'in dikkat etmesi lazım. Blitzcrank'in hook'u kaçtı. Amumu geldi pozisyona. Ashe düşmedi. Amumu Q. Aa! Gözlerim. Gözlerim.
O Garen'e tekrar burada bir dive. Garen burada ayakta kalır bence. Bu pozisyonda ölmez mi? Morde ultisini bastı. Ekko ultisiyle kaçtı. Garen şu an tanklamaya çalışıyor pozisyondan. Ekko buraya gelirse işler değişebilir. Sıçra ile birlikte orada Morde son vuruşu yapıyor. Skoru alıyor. Bu arada bot lane'de Caitlyn'de Amumu skorunu almayı başarmış. Çok enteresan bir oyun ya. Gerçekten çok enteresan bir oyun ya.
Çok abi, neler neler oluyor. Vallahi yetişemiyoruz artık.
Yani bak Amu'nun orada Q'sunu tutturmasını bekledim.
Bu arada
Q'sunu atamadı. Q'sunu atamadığı gibi Zed orada ayakta kaldı. Blitzcrank'in hook'uyla başladı aslında her şey. Blitzcrank'in hook'u kaçtı. Peşine Amumu Q'sunu atamadı. Sonra ultisini Zed güzel bir şekilde dodge'ladı. Yani orada Zed'i de keserlerdi. Zed'den de shutdown alabilirlerdi. Sen ne diyordun Enes bu arada?
Zed'e laf etmişti Sihir için aldı diye iki kez hayatını kurtardı Sihir için.
Evet.
Aynen. Aynen. Ya o tercih iyi.
Bir kere kule altına çektiği zaman bir kere de şimdi.
Ya kesinlikle alması gerekiyor zaten şu matchup'ta. Çünkü karşı jungle da AP vuruyor. Kendi karşısındaki zaten
Evet.
Oy oy.
Kassadin. Aa.
Eşek bir soruyor.
Eş. Yani orada eşin de hatası var. Blitzcrank'in de hatası var.
Abi ne yaptılar orada ben çözemedim.
Ya aslında güzel denediler de. Şey yapmak istediler. Orada bir anda burstlemek istediler Caitlyn'i de.
Abi inşallah kameran dönmüştür ve o Caitlyn'in flash'ını görmemişsindir.
Evet ya gördüm gördüm. <laughs> Döndü de son anda ben gördüm.
Hayır. <laughs> Ben de gördüm.
Kassadin bu arada orayı siler. Bir tanesi geldi.
Çok rahat. Çok rahat.
Ha, yok. Karmayı kesemeyecek. Karmaya yeterince hasar çıkartamıyor.
Yani şu an asırlı bitmiş.
Şu an Karma onu kesti bu arada.
Rahat rahat. Aa, hakikaten öyle bu arada.
Yok kesemedi.
Aa.
Geri döndü ama yok kesemedi. Yalnız şu an Garen'i öyle bir darladılar ki Garen sadece eşyanın yarım parçasını tamamlayabildi.
Abi şey kesti bu arada. <laughs> Karma kesti.
Amumu düştü.
Hı.
Şu an üst koridordan cidden kocaman bir yarık açıldı.
Amma da burada işte.
Hani diğer koridorları geçtim.
Allah'ım Ekko iyi yaptı. Hani Garen'i dive'ladılar. Garen'in direkt oyunu bitirdiler.
Evet.
Üst koridorda zaten bu kadar fazla bir üstünlük varken
Aha.
Hı hı.
doğru yere oynadı. Kesinlikle doğru yere oynadı.
Yani kazanan koridoru oynamak işte bir kez daha karşılığını görüyorsun.
Aynen.
Şimdi kaybeden koridora gitmek her zaman riskli. Ama kazanan koridora gittiğinizde zaten adam kazanıyor. Kazanma şansınızı arttırıyorsunuz.
Şu an kırmızı takımın botu da çok önde. Hani Karma zaten artık çok fazla şey yapacak.
Evet.
Can basacak. Caitlyn gittikçe güçleniyor. Zed çok güçlü. Ekko Morde'ye zaten <laughs> gelmiyorum.
Aha.
Allah, mavi takım ne yapacak çok merak ediyorum ya. Şu an her şey Kassadin'in elinde bu arada.
Evet, cidden her şey Kassadin'in elinde bu arada. Ha bak dönmez demiyorum. Öyle bir oyun ki dönebilir. Gerçekten dönebilir. Hani Kassadin öyle bir kasar ki döner. Ama burada da Amu'dan bu arada bir sıçra oyunu herhalde şey falan verdiler dedim. FF falan verdiler herhalde dedim de. Yok direkt Morde'yi kesmeyi oynadılar.
Ha.
Burada Morde'yi kesemezler onlar.
Yok yok, imkansız canım, o Morde kaç bir atar <laughs>
Garen düştü. Üzerine Morde ölecek mi? Blitzcrank falan çekti.
Allah.
Kesmeyi başardılar. Bir de arkada sıçra attı Amumu.
Evet. Amu sıçrattı değil mi? Evet. Peş peşe siperler verildi. Muhtemelen sur veriyorlar. Yoksa böyle yapmış olamazlar. Aynen. Ve kırmızı
Aynen.
Evet.
takım burada galip oldu.
GG.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam ediyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.